Artı bir vererek.
Mesela özellikle kadınla ilgili hadisler. Şimdi kadının e, yani öyle bir seviye getiriyor ki kadın daha çocukken bile ontolojik olarak küçük. Yani erkeğin çok çok gerisinde, varlıksal yapısı gerisinde. Çoğu cehennemlik kadınların birçok hadise göre. Bir de mesela kız çocuğunun idrarı bile farklı İbn-i Mace, Ebu Davud, Tirmizi'ye göre. Kız çocuğun idrarı yıkanmak, erkek çocuğun idrarı ise su serpmek suretiyle temizlenir. İbn-i Mace'de biri bunu şöyle açıklıyor. İbn-i Mace'deki ifade şöyle açıklanıyor. Erkek çocuğun idrarı su ve topraktan, kız çocuğun idrarı ise et ve kandan oluşur. Bilimsel açıdan yanlış olduğunu bunun açıklamaya gerek yok. Biz kız çocuğun da erkek çocuğun idrarını da incelediğimizde böyle bir şey yok. Yani kadınlarla ilgili uydurmalar daha böyle çocuk yaştan başlayarak kendini gösteriyor. Bu arada kadınların sünneti meselesini de atlamayalım. Çünkü şu anda İslam
Yok, onu not aldım, atlamayın.
De onların sırası geldi konuşacak.
Kur'an'a bağlı olarak e, yüzlerce şey var.
Ben sadece bu bunu
Peki bir peygamber anlayışıyla ilgili geleyim. Şimdi bu hadisleri inkar bazıları Ebu Bekir Bey umarım yapmıyordur da bazıları peygamber düşmanlığı diye göstermeye çalışıyor. Yani peygamberi iftiralardan temizleme değil de peygamberi karşı düşman olma gibi göstermeye çalışıyorlar değil mi? Oysa hadislerde öyle ifadeler var ki Kur'an'ın alemlere rahmet olarak gönderdiğim dediği peygamberi zalim biri olarak göstermeye çalışıyor hadisler. Bakın Ebu Davud'da bir hadiste şöyle bir şey geçiyor. Korkunç bir ifade. Peygamber bir gün namaz kılıyor. Önünden bir çocuk geçiyor. Peygamber çocuğa beddua ediyor ve çocuk kötürüm kalıyor. Peygamber çocuğa beddua ediyor ve çocuk kötürüm kalıyor namaz önünden geçti diye. Camide ben küçüklüğümden beri de rastlarım böyle bazı karateci amcalar vardır böyle. Önden çocuk geçti mi paldır küldür böyle. Çok büyük sorun yaşanacakmış. Ama tabii bunun, buna aksi hadisler de var. Önünden geçmesiyle hiçbir şey olmayacağını ifade eden hadisler var.
şu hadisi de biliyoruz. Üstünde nama, uyuyakaldığı için cübbesini kesen bir kediden dolayı cübbesini kesen bir peygamberle
Ya torunları, torunları sırtına gidince namazı bırakmayan, kendisine o taş atan çocuklara bile Taif'te beddua etmeyen bir peygamber var. Alemler rahmet. E bu hadisler Kur'an'a uygun. Kur'an'a yeni bir hüküm de ilave etme. O tip hadislerle zaten bir sıkıntımız yok ki. Ama bu da Kütüb-i Sitte'de geçiyor. Bazıları bunu peygamberin mucizesi diye kullanıyor. Peygamber beddua etti, aa çocuk kötü mü oldu? Bak peygamberin mucizesi çıktı diye kullanıyorlar. Ama bu, onu kullananlardan ziyade bu hadisi uydurup dinin temeli diye gösterenler suçlu. Yine peygamberimize atılan iftiralara ben devam ediyorum. Kur'an'da müşriklerin siz sihir yapılmış bir adama uyuyorsunuz iftirasını görüyoruz. Bakın siz büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz iftirası var Kur'an'da. Buhari'de tıp bölümünde geçen hadiste Peygamberimizin büyülendiği geçiyor. Peygamberimiz ne söylediğinden işte habersiz bir şekilde e, eşlerini falan tanıyamıyor, edemiyor. Yani böyle detaylar veriliyor ve uzun bir süre ne yaptığını böyle bilmez bir şekilde, kendinden habersiz bir şekilde dolaşıyor. Ya müşriklerin attığı iftira, büyülenmiş bir adam. Ve bu peygamberden gelen vahye de gölge düşürebilecek bir şey. Vahyi getiren peygamber aylarca
Ama şöyle bir şey de yok mu? Yani büyü e, şeydir, e, büyü gerçektir. Peygamberimiz bile büyülenmiştir.
işte bana uydu Kur'an'a,
Size göre büyülenemez mi peygamber?
ya Kur'an'da müşriklerin iddiası olarak peygamberin büyülendi geçiyor.
Sihir geçmez, tesir etmez.
Peygamber büyülendi e, lendi diye bir şey geçmiyor.
Büyülenebilemez yani.
Peygamber niye büyülensin? Tabii ki büyülenemez. Yani o vahiy getiriyor Allah'ın koruması altında. Bir de aylarca ne yaptığını bilemeyen bir peygamber algısı orada. Bana göre peygamberliği de zedelemeye götürecek bir şey. Aynı zamanda yine yine hadislerde bakan peygamber algısını görelim.
Son beş dakikanızı veriyorum, evet.
Peygamberimize otuz erkek cinsel gücü verildi. Yani ne kadar verilmiştir, verilmemiştir ayrı ama peygamberimizin bir kısmını da okuyamayacağım burada. De, peygamberimizin cinselliğinin detayları var. Hadislere bir bakıyorsunuz, peygamberi böyle bir cinsel süpermen olarak göstermeye çalışan hadisler var. Yani sanki sahabe, o peygamberin yanında Allah'ın dinini yaymak için uğraşan adamların işi gücü yoktu. Peygamberi dikizliyorlardı. Bir gecede dokuz tane hanımıyla peygamber beraber oldu şeklinde var. Ve bunları işte nerede güzel bir kadın görse eşine giderdi var. Yani bir kısmında doğaldır, olabilir bir kısmı. Ama bunların bu şekilde kitaplara aksatılması ciddi bir sorun. Mesela ben hatırlıyorum iki bine Doğru dergisi İslam aleyhinde propagandanın Türkiye'de öncülüğünü yapıyordu belli yıllarda. doksanlı yıllarda yanılmıyorsam attığı bir başlık şöyleydi veya seksenli yıllarda. İşte zekerlerinden meniler damlayarak cinsel organlarından hac yaptılar veya e, ümre yaptılar şeklinde.
Böyle bir hadis mi yazmışlardı?
E tabi o da bir hadis, onu da kullanıyorlardı. Şimdi bakın bu da peygamber algısında, yani hadisler peygamber algısını bozucu unsura sahip. Yine Ebu Bekir Bey'in bir kitabı var yanımda da. Ee, Sana Dinler Sorarlar birinci cilt. Burada diyor ki sahabe hastalık ve benzeri bir sıkıntıdan kurtulmak için Efendimizin mübarek su vücudundan ayrılan saç, sakal gibi, sakal teli gibi şeylerle tevessül ederdi. Halk içinde Hazreti Peygamber'in saçlarını yıkandığı o suyu şifa bulmak maksadıyla içer veya yıkanır, o suyun bereketiyle şifa bulurdu. Yani Kur'an'da anlatılan peygamber algısına tamamen aykırı, peygamberin saçından şifa arayan bir ümmet olarak ümmet gösteriliyor. Ve kendi kitabında aktardıklarından e, bunu söylüyorum. Diğer yerde öyle bir peygamber...
Burada şunu, çok pardon, burada şu kanaatinizi de sorayım. E, her yıl e, Sakalı Şerife Ramazan ayında gösterilen teveccühle ilgili kanaatiniz nedir?
Şimdi bakın, eğer ki peygamberden kalan bir sakal varsa o bir tarihsel önemi vardır. Sergilenmesi tabii ki bir yerde sergilenir müzede, o doğaldır. Fakat onun öpmek, onu sanki bir ibadet aracı gibi görmek, onunla ilgili özel dualar yapmak, hı hı. İslam'ın vahdet anlayışıyla, İslam'ın ibadet anlayışıyla asla bağdaşmaz. Bir, evet.
Tam iki buçuk dakika sonra reklama gitmek durumundayım. Tam da sizin iki buçuk dakikanız kaldı.
Evet.
Güzel bir tesadüf. Buyurun lütfen.
Şimdi diğer taraftan mesela yine peygamberle ilgili gösteren şeyler bakın. Peygamberimizin böyle bir süper hero göstermek için işte böyle şemail kitaplarında birçok gölgesi yere düşmeyen, idrarı kokmayan böyle bir kimse anlatılıyor. Kur'an'da bir insan peygamberden bahsediyor. Zaten bize örnek olması için onun da insan özellikleri olmasına rağmen bunu yapması lazım. Fakat orada anlatılan şeylere göre e, insan bir peygamber değil, e, gölgesi bile yere düşmeyen bir insan. Diğer taraftan mesela Kur'an'da haram olduğu çok açık net belli şeylerden bir tanesi kan. Oysa kim hadislere gidiyorsunuz, şemailde bir bakıyorsunuz. Birisi peygamberin kanını içmiş. Peygamber de sen ya harama girdin, yanlış yaptın deyip de bırakacağına artık sana, sana ateş haram oldu diyor. Ya artık, artık onun cehennemde yanmayacağını ifade ediyor. Böyle bir peygamber algısı oluşturan e,